Merhaba. Evet, sabahın erken saatleri bir kez daha. Bugün gene işe gitmek için hazırlanıyorum. Nefertiki ve Yonga da çoktan sokağa salındı. Biz çıkacağız, biz dışarı gir-, gireceğiz moduna girdiler. Onları saldım. Ben dışı, şeye çıkmadan, evden çıkmadan eh, pencereyi açacağım bir kez daha. Bugünün de güneşte geçeceğini umuyorum. Dün baharı aratmayan bir hava vardı. Kediler bu yüzden dışarıda epey bir oyalandılar. Fakat dışarıda olmaları sorunun tamamen ortadan kalktığı anlamına gelmiyor. Sadece can sıkıntıları gidiyor. Ee, yiyecek koydum. Sabah bir şey yemediler. Akşam da fazla bir şey yemediler. Neden bu e, şey diye merak ediyorum. Ee, akşam Sırma'nın öksürdüğüne tanık oldum. Burunları akıyor. Yani klasik korona belirtilerini göstermeye başladılar. Ee, bakalım.
Bu hafta sonundan itibaren onları bir gözlem altına almam gerekiyor. Evet. Neferkiki'nin dönmüş olması beni çok çok rahatlattı ama ekonomik olarak da yıprattı. Çünkü tek başına iki paket ciğeri rahatlıkla <laughs> yalayıp yutuyor. Diğerlerine de posta koyuyor ki bu inanılır gibi değil. Evet. Ne bulup neyle oynuyorlar tam anlamış değilim. Kediler ara ara bir şey keşfediyorlar. Sonra da hep birlikte başına çöküp incele, inceliyorlar. Muhtemelen bir böceğe denk geldi prenses. Diğerleri de yanına gidip <laughs> bilim kurulu oluşturdular. <coughs> Ve biri afiyetle yiyorlar. Aa, bir ip parçası bulmuşlar, onunla oynuyorlar. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Bir böcek değil. Anlaşıldı. Bir böcek de olabilir çünkü pencere gün boyu açık kalıyor. Tabii şimdi yapacağım gibi pencereyi gün boyu açık kalacak şekilde aralıyorum. Evet. Evet, kaloriferi kapattık. <coughs> Yamyam fazla bir şey yiyemedi. Neferkiki inanılmaz dehşet saçıyor içeride. Diğer kedilere defolun gidin moduna giriyor. Hiç tahammül edemiyor etrafında kedi olmasını. Evde tek başına olsa çok mutlu olacak. Diğer kedilerin varlığını kabul, et, kabul etmiyor. Evet. Lan gitti kablo. <laughs> Evet. Özellikle yamyamın peşine çok düşüyorlar. Yamyam daha çekingen, hasta olduğu için. Bu da öyleydi. Bebekliğinden beri biraz daha çekingen bir kediydi. E şimdi iyice çekingenleşti. Durum böyle olunca yavru kediler bile ona rahatlıkla posta koyabiliyor. Evet.
Şimdi fazla zamanım kalmadı. Buçuk olmuş. Hemen bir giyinip çıkmam gerekiyor. Dışarısı zifiri karanlık. Evet. Bir kez daha işe gitmek için yollardayım. Bereket Neferkiki peşime takılmadı diyecektim, tam tersi. <laughs> Kızım. Eşek kafalı kızım. Gelme hadi. Gelme gelme gelme. Tamam, ben seni seviyorum, gelme. Gel, ben seni severim. Gel. Hadi bakayım. Hadi hadi. <laughs> Neferkiki peşime takılmadı diyecektim. Yanıldım. <laughs> Hayvan beni seviyor. Ben de onu seviyorum. Başına kötü bir şey gelecek diye korkuyorum. Bizim Yonga'da buralarda galiba. <laughs> Bu arada bir şeyi fark ettim. Neferkiki'nin sırtında muhtemelen yara var. Bir kavga izi gibi. Okşamaya çalıştığımda sırtına elim değdiğinde büyük bir tepki gösteriyor. Bunun birkaç sebebi olabilir. Diğer kedilerle kapışmış olabilir, köpeklerle kapışmış olabilir. Ya da bir yerden kaçarken kendini incitmiş olabilir. Tam sırlarla dolu bir beş günlük kayıp hikayesi var. Hikayenin her boyutunu düşündüğümde farklı senaryolara ulaşıyorum. Bu beni endişelendiriyor. Her senaryo birbirinden farklı. Ama onun kaçırılmış olma ihtimalini düşünmek istiyorum. Çünkü eğer öyleyse yavrusu tombikti. Yavrusu tombikti. Hayatta olabilir diye umuyorum. Birileri kedilerin bu güzel, sevimli, uzun tüylü, cana yakın hallerini görüp Onlara sahip çıkmak istemiş olabilir. Umarım öyledir. Umarım öyledir. Beş günlük kaybolma hikayesi onun yakınlarda bir yerde olmadığı, o beş gün boyunca yakınlarda bir yerde olmadığı kanaatini uyandırıyor. Tamam kızım, tamam kızım. Sen burada kalıyorsun. Hayır, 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 hayır. Hayır. Hayır, hayır. Hayır gidiyorsun. Hadi, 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 hadi. <laughs> Eşek kafalı. Eşek kafalı. Ver. Tamam. Tamam da yola çıkmıyorsun. Kalıyorsun burada. Hayır. Hadi, hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Yolda beni takip eder diye ödüm kopuyor. Çünkü bir sefer ezilecek az kaldı. Neyse orada kaldı. Evet. Beş günlük kaybolma hikayesi düşündürücü. Yakınlarda bir yerde olsa mutlaka çıkar gelirdi. Bir yerde kapalı kalmış olmalı. Ya da bir yere götürülmüş olmalı. İki ihtimal var. İki ihtimal var. Şehir yerinde biraz uzaklaştırıldığımda yolunu bulup gelebilir mi? Bu da soru işareti. İki mahalle öteye götürüldüğünü varsaysak yolunu bulup gelebilir mi? Daha önce oldu bu. Başka bir mahalleye taşındığımızda kedimizi yanımıza almak istedik. Fakat kedi eski eve geri döndü. Ki arabayla vesaireyle dolmuşla otobüsle götürdüğümüz halde eski eve geri döndü. Ona yardım etmeye çalışıyorduk. Çok perişandı. Biz olmadığımız için.
Ama hayvan eski eve geri döndü. Bu, bu nedenle birkaç mahalle öteye götürülmesi dönemeyeceği anlamına gelmiyor. Gelir. Birkaç mahalle ötesi demekti. Aslında daha büyük bir tehlikeyi işaret ediyor. Çünkü kedileri başka işler için toplayan insanlar var. Evet. Neyse. Bunların hepsi senaryo elbette. Söyleyecek bir şey yok. Şimdilik burada bırakıyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.